Merhaba arkadaşlar, şimdi biz hastane bunu aldık.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün şimdi Ertuğrul ve Abdullah ile markete gittik.
Bir de satış
Bunlar marketten ne buldular? Bakın bakın, küçücük tavuk yumurtasına benzer hediye aldılar.
Ondan sonra
Ben de kendim aldım arkadaşlar. Ben hiç bunlardan geri kalır mıyım? Çok sev. Hayır, benim yumurtamı verir misin Abdullah? Benim yumurtam. Bu da benim yumurtam. Hadi o zaman açalım. Hadi o zaman açalım. Tamam.
Satış da aldık.
Tamam, sakız da alalım hadi. Aldık, daha doğrusu sakız aldık, onu da birazdan yerim. Hadi yavaş yavaş açalım. Hadi öyle değil, yavaş yavaş açalım.
Aç aç.
Ben mi açayım? Herkes kendi açamıyor mu? Tamam, o zaman yumurtalarımızı açalım. Biz geliyoruz şimdi. Arkadaşlar, biz yumurtalarımızı açtık. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hadi sen açar mısın?
Benden sıcak çıktı.
Ne çıktı senden?
Uçak.
Ya uçaktan bu neymiş? Bakalım bu neymiş?
Sakız.
Bu da böyle.
İstanbul.
Bu yok, o şeker. Bakalım sende ne çıktı? Bu ne? Resim çıktı. Balıkçı resmi çıktı.
Bir de
Bir de bu da böyle dönecek bir şey. Ve benden ne çıktı? Bakalım. Ya benden de köpek balığının resmi çıktı. Ve benden de dönecek çıktı. Ertuğrul, bunu sana veriyorum.
Ver.
Çünkü sen Abdullah'da varsa sen çatlarsın şimdi. Onun elinden alırsın. Bakayım uçağına. Ya ne güzel uçakmış ya.
Ay, de yeşil.
Yeşilmiş. Evet, senden yeşil. Benden de bir tane şeker çıktı. Böyle arkadaşlar. Benden kavunlu şeker çıktı. Senden ne şekeri çıktı bakayım. Çilekli şeker çıktı. Senden bakayım ne çıktı? Neli şeker çıktı? Şeftalili çıktı. Evet, gördüm.
Ben
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Biz şimdi bu niye böyle kısa kısa videolar çekiyoruz? İnşallah bir aydan sonra Azerbaycan videolarımız geldiği için şimdilik kısa kısa video çekiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.